Evet, selamünaleyküm. Çocuk arkamda bu ağaç, gördüğünüz ağaç benim elimle diktiğim kayısı ağacı. Her sene bunun meyvesini yiyordum ama bu sene yiyemedim. Niye yiyemedim? Çünkü hem düğün dolayısıyla İzmit'teydim. Balıkesir Burhaniye'de bu ağaç. Her sene çok oluyordu. Bu sene benim gelmeyeceğimi bilmiş olmalı ki dalında hiç meyve kalmamış. <laughs> Bir rüzgar esmiş, hepsini dökmüş. Sami Bey'in kanalı varmış. O kanal için dedik bir şeyler söyleyelim. Ne söyleyelim? Kitap kanalı. Ee, aslında ben kitap gibiyim. Kendimi göstersem olur ama bir de <clears throat> kitap gösterelim. Üstünde ne yazıyor? GönülSokağıBaskinları. Bu benim kırk yıl sustuktan sonra yayınladığım ilk kitabım. Bu kitabı niye yazdım? Televizyonda T R T birde seksenler dizisi diye bir dizi var. Yaklaşık üç dört sene bu diziyi izledim. Her bölümünü de hemen hemen izledim. Orada gördüm ki Türkiye'nin geçmişine dair her türlü hikaye var, her türlü insan var. Geçmişimizde ne varsa hepsi orada var. Fakat olmayan şey ne var? Ben yokum mesela. Benim olmadığım tarihe de tarih denmez. Ben kimim? Ben milletin bir ferdiyim. Ben olmayınca milletin aslı da yok diye düşündüm. Hep parça parça insan, evet bizim milletimiz içinden parça parça insanlar ama bunların hepsi toplum içerisinde, hepsini toplasam milletin asli unsurunun yüzde biri bile etmez. Hepsi var. Onların içerisinde hepsi var. Hırsızı da var, bekçisi de var. Sağcısı var, solcusu var, yeşili var, kızılı var, şu var, bu var. Ama mesela e, böyle bunu siz farklı anlarsınız ama bu devlet tabiridir. Şunu bilirsiniz. Ben bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz o dönemlerde MİT'e ait bazı bilgileri, belgeleri Emniyet Müdürlüğü'ne, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne götürdüm de. Orada da çaktırmadan bazı belgelere baktım. Mesela orada Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin Öğrenci haritası vardı. Harita derken öyle çizme harita değil, insan haritası. İnsan haritası biliyorsunuz sayılarla, kemiyetlerle, keyfiyetlerle anlatılıyor. Orada yazmışlar, şu kadar ülkücü var, şu kadar devrimci var, şu kadar devrimci şu fraksiyon var, şu kadar öteki fraksiyon var, şu kadar şu var, şu kadar bu var, şu kadar, hepsi var. <laughs> Bir cümlede de aynen şöyle yazıyor. E, şu kadar da Müslüman var diyor. Yani kendi alfabesinde Müslüman diye bir tabir var ve ben orada gördüm bunu. Emniyet İstihbaratı'nın raporunda öyle yazıyor. Diyor ki şu kadar da Müslüman diyor. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde ne kadar Müslüman olduğunu da o yazıdan öğrendim. Epeyce de varmış. Ama devlet edebi olarak, yani lugat anlamda Müslümanla diğerlerinin farkını biliyor. Yani herhangi bir siyasi ideolojide, ideolojinin herhangi bir ferdi, evet kendisini Müslüman olarak hisseder ama sıra ölmeye geldiği zaman Müslümanlık uğruna ölmez ama diyelim devrim uğruna ölür, ülkücülük uğruna ölür, sağcılık uğruna ölür, solculuk uğruna ölür, şu olur, bu olur. Ha, toplamda hepsi yine vatan, millet, din davasına geldiği zaman <laughs> hepsi de gider. Yine vatan, din, iman diyerek ölür. Onlar başka ama karşı karşıya geldiği zaman insanlar her birisi solcuysa solculuk uğruna ölür, sağcıysa sağcılık uğruna ölür, şucuysa ya da bucuysa da o isimle ölür gider. Ve nitekim kendilerine devrim şehidi derler, işte vatan şehidi derler ama din şehidi diyen yoktur hiç kimsede. İşte bu T R T'de de seksenler dizisinde de her türlü insan var olduğu halde mesela bir Müslüman karakter ya da e, en çok bilinen <laughs> tabirle diyelim İslamcı bir kimlik, İslamcı bir karakter yok. Yani Türkiye'nin geçmişi içerisinde İslamcılığı koymamışlar, hatta sıfırlamışlar. Esamesi bile yok. Halbuki o günlerde de Türkiye'yi güya İslamcılar yönetiyor. Yani geçmişinde İslamcılık olmayan bir memleketi bugün İslamcılar yönetiyor. Kurguya bak, hizaya gel. Aklın alacağı bir şey değil. Aslında sorgulanması lazım gelen bir şey. Ama e, T R T'de bile Müslüman kimliği resmi olarak Müslüman kimliği diye bir kimlik dile getirilmek istenmiyor. Hatta bazı dizilerde, hatta örnek de vereyim. Hacı diye bir dizi vardı. Show T V'de başladı.
O dizide Kayseri'de bir iş adamı, iş adamının ailesi söz konusu ediliyordu. O ailede bir tane başörtülü kız var, bir tane e, işte irticai olarak nitelenen İslamcı bir delikanlı karakteri var ki o delikanlı da o gün için sinemaya yeni girmiş bir yakışıklı bir delikanlı Mehmet Ali Alakurt diye. O çocuk şu anda e, sinema veya dizi dünyasında o yok. O dizide girdi. Ondan sonra bir başka bir şeye daha e, girdi fakat ondan sonra da e, kayboldu gitti. Şimdi herhalde bir köyde yaşıyormuş. Öyle diye haberler aldım. Ama yakışıklı bir çocuktu. İslamcı bir çocuktu ve güzel bir karakterdi. Nasıl güzel bir karakter? İşte sosyal faaliyetlerde bulunuyor. İnsanlarla iyi geçiniyor. İnsanlar onu gördükleri zaman bizim Türk filmlerindeki kötü tip hocalara bakar gibi bakmıyorlar ya, çok güzel bir insana bakar gibi bakıyorlar. Ve dolayısıyla etkileyici bir kimlik o dizide. Hem yakışıklı bir delikanlı, hem güzel konuşan bir delikanlı, hem e, fikriyatı güzel, yüzü güzel, yüreği güzel, her şeyi güzel bir delikanlı. Ve dördüncü bölümden sonra o çocuğu medyada bazıları olur mu öyle şey, yirmi sekiz Şubat rüzgarı o dönem için bir şekilde esiyordu. Olur mu öyle şey, böyle gençleri neye siz özendiriyorsunuz, ee, buna bakıp da insanlar İslamcı olurlar falan diyerekten e, diziyi baskı altına aldılar ve dizi en son dördüncü, beşinci bölümde o Mehmet Ali Alakurt'u e, terörize ettiler e, ve patlayıcı yüklü bir arabada da patlattılar. Niye? Çünkü İslami terör diye bir kelime gündeme, dolaşıma sokulmuştu. Müslümanları da terörist yapmak medyanın ve mevcut gerek resmi aklın gerekse diğerlerinin hedefiydi ve çocuğu da terörize ettiler. Ha, başörtülü kızı ne yaptılar? En sonunda devrimci bir çocuğun sevgilisi yaptılar. O çocuk işte çok güzel yollarla kızın şeyine girdi, kızı kendisine sevgili yaptı. Evet, bunlar bir başarı ve Türkiye'nin geçmişi, işte seksenler dizisinde de buna benzer bile bir İslamcılık yok. Olmayınca sonuçta o yapımcıların da az çok kimler olduklarını aklediyorum. O akılla dedim ki ya bu adamlar illa da kötü niyetli olmayabilirler.
İyi niyetlidirler belki ama adamlar e, karakterleri bilmezler ki koyarlar. Senarist eğer İslamcılık diye bir kimliği bilmiyorsa akledemez. E, yazılı bir metinde <laughs> elhamdülillah yoktur Türkiye'de. Çünkü herkes yazıyor, herkes çeviriyor filmini, şey yapıyor ama İslamcıların böyle bir şeyleri yok. Niye yok? Çünkü biz kendimizden bahsetmeyi çok sevmeyiz. Yani ne yazacağız? Kendi hikayemizi yazacağız. Kendi hikayemizi de biz Allah'a havale etmişiz. E artık e, sağ elimizle mi sol elimizle mi alacağımız ahirette belli olacak bir hikaye. E, ve dolayısıyla da biz kendimizden bahsetmeyi, kendimizin yaptıklarımızı şöyle böyle anlatmayı da çok sevmeyiz. İyi bir şey de değildir aslında ama e, dünyada geçmişte yaşıyor. Dedim ki bu senaristlere bir örnek şey yazayım, yani bir kimlik yazayım. Kimi yazayım? Ben en çok kendimi bilirim. İçinde yalan olmayan, hilaf olmayan şekilde kendimin başımdan geçenleri birebir, eksiği vardır, fazlası kesinlikle yoktur, olmayacak şekilde ben bu kitabı kendi başımdan geçen, ki ne zamandır bu seksen beş doksan beş yılları arasında başımdan geçenleri, ki bu başımdan geçenler devletim ile benim aramda geçenler. Yani benim herhangi bir vatandaşla ya da insanla ya da herhangi bir toplulukla herhangi bir hikayem değil. Doğrudan devletimin beni çok sevmesi neticesinde peşimde olması, benim de devletimi çok seven bir vatandaş olarak devletime bağlı ve ama devletimin içinde yaşıyor olmam sebebiyle ikimizin karşılıklı başımızdan geçenlerin hikayesini e, bu kitaba yazdım. E, yazdım ki bu senaristler <laughs> görsünler de o diziye bir İslamcı karakter e, yaratmak istedikleri zaman da işte bak ellerinde örnek bir e, doküman olsun. O dokümandan da baksın bir karakter koysunlar diye, ama aradan geçti otuz sene o günden beri. E, maalesef ki halen dizi halen oynadığı halde içinde İslamcı bir karakter yok. İslamcı bir karakter yok ama benim kitabımda bu karakter var. GönülSokağıBaskinları. Ee, hani karakter derken benim aşk maceralarım falan filan değil, sokak maceralarım da değil. E, devletim ile devlet aklının Müslümanlara nasıl baktığı ki en başta dedim ya Orta Doğu Teknik Üniversitesi bilgilerinde nasıl baktığı aslında yazıyor. Ayrı bir fert olarak bakıyor ama ayrı bir keyfiyet olarak bakıyor ama mücadele edilmesi lazım gelen bir keyfiyet olarak bakıyor. Ee, ve o şekilde de takip ediyor. Çünkü takip etmeden mücadele olmaz. Evet, zaman böyle bir zaman ee, ve biz bunları yazdık.
Siz de okursanız <laughs> en azından Türkiye'nin geçmişinde, yani Türkiye İslamcılar idare ediyor ya, ya bunların kökü neymiş? Amerika'dan mı gelmişler, İran'dan mı gelmişler? Yoksa bu topraklar mı bu işleri, bunları üretiyor diye merak ediyorsanız, ederseniz e, GönülSokağıBaskinları kitabım bu konuda e, herkes için bir e, malzeme, bir doküman olacak şekilde hazır bir metindir. E, profesyonelce mi yazılmıştır? Yok. Ben e, anlatıcıyım. E, benim kitaplarımın hepsi bir meselenin kitabıdır. Dolayısıyla mesele anlatıyorum. Edebiyat davam yoktur. Edebiyat kaygım da yoktur. E, aman aman beğensinler diye bir davam da yoktur. E, neyse odur. Kitabımın ön sözünde de yazıyor ki, ne diyor? Bu kitapta yazılanların gerçekle ilgisi, gerçeğin doğru ile ilgisi kadardır. Bu kitapta yazılanların gerçekle ilgisi, gerçeğin doğru ile ilgisi kadardır. Mesele bu kadar basittir. Dinlediyseniz de teşekkür ederiz. Dinlemediysek de, dinlemediyseniz de teşekkür ederim.